Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun bir ara vermiştik. Yani ne diyelim, biraz yoğunluk, biraz hastalık, biraz yorgunluk derken buraları biraz ihmal ettiğimin farkındayım. Ancak geldim, buradayım. Evet, yoğun bir gün bizi bekliyor. Arkadaşımız geliyor Mersin'den eşiyle ve çocuğuyla birlikte. Onunla birlikte vakit geçireceğiz. Öncesinde tabii Seda'ya gideceğim. Seda ile ortak arkadaşımız. Evet, önce Seda ile vakit geçirecekler. Biz de gideceğiz. Sonrasında biz arkadaşımla birlikte vakit geçireceğiz. Hani eşimle birlikte. Hep birlikte işte. Artık görürsünüz arkadaşlar. Ben bu süreçte evet videoları hızlı bir şekilde birkaç gün öncesinde sizinle paylaşmayı planlıyorum. İşte düğüne gittik. Ramazan'ın kuzeninin düğünü vardı. Ondan sonra dün Seda ile zaten börek falan yapmıştık. Böyle ufak ufak onlardan kesitler de paylaşacağım size. Buradan başlamış olalım. Evet. Şimdi bugün bir de size şunu göstereceğim. Bunları makineye atmadan göstermek istedim. Bunları annem çeyizimde yapmıştım. Annemin akrabası var. O yapıyor. Çok güzel yaptı gerçekten, sağ olsun. Bunları annem işlemiş. El emeği, göz nuru. Bunları evet böyle bu şekilde geçirmişler çarşafa. Buralara da böyle işleme nakış yapmış. Çok güzel değil mi? Bakın. Bu şekilde çarşafı. Bu arada bu çarşafları biz aldık. Özdilek'in çarşafları. Bunları aldık arkadaşlar. Aldıktan sonra bu şekilde sonra diktirdik. Evet, bu böyle. Evet, bu da çok tatlı. Zaten bu bunun içi oluyor arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde yorganı. Bakın takım. Şöyle. Evet, bu şekilde. Evet, desen böyle. Evet, buralar bu şekilde dantel. Burası da zaten evet, fermuarlı arkadaşlar. Fermuarı. Altta bakın. Şöyle. Çok güzel değil mi? Evet, ben bunları ters çevirip arkadaşlar hemen makineye atacağım. Bir takım. Evet, bu yorganı dedik. Bu bir tane yastığı. Evet, bunda dantel yetmediği için sanırım bunu bu şekilde yapmıştık. Evet. Diğer takımımız da Bu şekilde daha spor. Bu da Özdilek'in arkadaşlar. Kumaşlar. Bakın. Şöyle. Güzel değil mi? Evet. Bunu buraya atalım. Yastığı. Bu da yorganı. Bunu spor yaptık. Buna dantel falan geçirmedik. Böyle fermuarlı, gördüğünüz gibi güzel bir fermuar kullanmış. Sağ olsun hazırlayan kişi. Teşekkür ediyorum ona buradan aynı zamanda. Evet. Onun deseni de böyle. Evet. Çok güzel değil mi? Bu da düz gri çarşaf arkadaşlar. Bunlar tek kişilik yanlış hatırlamıyorsam. Evet, birer tane yastık yapmıştık hatırlıyorum. Ya birkaç sene oldu yapalı, o yüzden pandemiden önceydi yanlış hatırlamıyorsam. Hatırlayamadım. Evet bakın böyle düz gri. Gri zaten her şeye uyan çok hoş bir renk. Ama şu nakış detayları çok harika değil mi ya? Gerçekten var ya. Evet arkadaşlar, genel olarak böyle. Bunları gösterdim. Ben şimdi bunları makineye atacağım. Evde birçok işimizi bitirdik. Zaten dün böreği göstermiştik, tatlı yapmıştık. İşte onun dışında da farklı işlerimiz var. Onları da halledip çıkacağız. Evet. Yine ara ara görüşürüz arkadaşlar.
Onun hazırlığını yapıyoruz. Birazdan gideceğim. Tamam, arayacağım seni. Aleykümselam, bay bay. Selam söyle. Yok, bir saniye duramadım ben.
Aleykümselam. Antalya'daki öyle.
Ha, o da şey.
Bir tane yeter mi Seda?
Ha?
Bir tane yeter mi sana?
Bir tane yeter.
Hadi bakalım. Güzel görünüyor. Afiyet olsun. Evet, balıkçıya geldik. Şimdi Ramazan arabayı park ediyor. Ve balık yemeye gideceğiz. Hadi bakalım. Niye gülüyorsun?
Çekim yapıyorsun.
Hı? Kıskanma çekim yapmamı. Neyse. Balık siparişini verdik. Şu an çok kalabalık. Öyle bekliyoruz. Çok güzel balık pişiriyorlar burada. Servisleri de çok güzel. Gelince göstereceğim. Evet. Salatalarımız da geldi. Öyle güzel bir salata. Aa, bir şey diyeceğim. Nar ekşiyle neydi?
Zeytin.
Zeytinyağı ve limon. Evet. O da gelir birazdan. Çok kalabalık. Sıcacık ekmeğimiz de geldi. Balığımız da gelir inşallah. Oo, sıcacık Ramazan.
Peynir yok mu ya peynir?
Evet, burada peynir vermiyorlar. Keşke verseler. Ramazan rokaları ayıklıyor eliyle. Elleri temiz.
Cro-Magnon.
Ne?
Cro-Magnon.
Bu ne?
Bilmiyor musun? İlk insan.
Ha evet, ondan.
Sıcacık.
Hı.
Ama benim de can peynir çekti bununla.
Ne yapacağım ki ben bunu?
Evet. Balıkla yiyeceğiz artık. <laughs> Ha gayret.
Ya
Ramazan açsana zeytinyağını.
çok gelmesin ya.
Niye? Ben seviyorum.
Çok gelmesin ya.
Tamam. Tamam yeter tamam. Bir dök tadına bakalım sonra. Ben onu çok koydun. Bana o kadar koyma. Dök.
Bana değilse.
Tamam yeter. Nasıl?
Bana değilse tabağıma.
Bir bakalım. Tabağıma limon sık. Teşekkürler. Yine diyecekler her şeyi Ramazan yapıyor. <laughs> Ha? Tamam etraftan link. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun balığı.
Tatlımız da geldi. Ramazan başladı bile zaten. Evet şöyle. Evet, şöyle çayla birlikte. Bu tatlının hastasıyız. Çok güzel bu. Bunun içinde ne var biliyor musun?
Aman be, ne yapayım ben Niko'ya? Burada ne güzel tatlımı yiyorum.
Neyi ne yapayım? İçinde. Bunun ne var biliyor musun? Helva, süt ve un galiba. Çok güzel. Hadi afiyet olsun.
Bir daha yap, bir daha yap.
Musi bir daha yap.
Lavin de Lavin de yapsın.
Keyfi yerine geldi Mustafa. Lavin sen de yap.
Lavin de yapsın.
Lavin sen de yap. Evet, kına girişi yapıyorlar ya. Kına girişi şu an.